Bizim için şeref oldu.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Şehrime, bölgeme, bütün mülakatımızı hayırlar getirsin. Allah devletimize zeval vermesin. Demokrasinin güzel yanı bu zaten. Hep beraber bir yola çıkıldı. Sonuç budur. Hayırlara vesile olsun.
Amin.
Saygılar sunuyorum.
Tebrik ederim tekrardan.
Eyvallah. Kazanan Beyşehir olsun. Eyvallah. Geliyoruz. Evet. Hep bana gönderin dedi ya.
Evet.
25'i tamamlamış oluyoruz. İnşallah bununla başlangıcı 20'yi bitti. 25'e doğru gidiyoruz. Duygum şu, Beyşehir'e hizmet etmek şereftir. Beyşehir'in bu önemli günlerini yaşıyoruz şu an. Beyşehir Gembos yolu. Beyşehir'in mutlaka yapılması gereken 5-6 tane önemli projesi var. Heyecanla onu bekliyorum. Duygumu tamamen buna bağlı. Biz kazanan Beyşehir olsun dedik. Tabii siyaseten çok enteresan bir seçim tarzı yaşadık. Onu geride bıraktık. Önümüze bakıyoruz. Nerede kalmıştık diyoruz. Ve öyle devam edeceğiz. Yine sabahın seheri, yine gecenin yarısı. Emre amade, hizmetkar bir adil, tevazusunu kaybetmeyen bir adil, büyüklenmeyen bir adil, ne oldum delisi olmayan bir adil. Bunlar hiç yaşamamış bir adilin Beyşehir'e verecekleri vardır. Buradan bütün kamuoyuna emre amade olduğumu, şehrimin hizmetlerini yerine getirirken de şerefle ve zevkle, sevdayla çalışacağımı bilmelerini istiyorum. Çünkü dönem önemli bir dönem. Üçlü dedik. İktidarımız, partimizin başta genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Büyükşehir Başkanımız Uğur İbrahim Altay ve Beyşehir'de de Beyşehir Belediyesi. Bu üçlünün Allah'ın izniyle başaracağı şeyleri bugünden tahmin ediyorum ve 5. senenin sonunda inşallah dua ettiğim şu, bu şehre hizmeti yerine getirdiğim gün en mutlu olduğum gündür. O benim 5-6 tane önemli projemin Beyşehir'de hayat bulduğu gün benim için şereflerin en büyüğü olacak ve jübilemi de böyle yapmak istiyorum. O nedenle biz lafa değil işe bakacağız. Gece gündüz demeden işimizin peşinde olacağız. Velhasıl dün de ne dediysek bugün onu söylüyoruz. İşte geldik, işte gidiyoruz. Şenola Beyşehir diyeceğiz. Asıl olan Beyşehir'de bırakacağımız izler.
Çünkü iki günlük dünyada dünya malıyla işi olmayan bir adilin bu saatten sonra mutluluğunun en büyüğü gönüllere kuracağım, benden sonra gelen nesillere bunu da yapmış, bunu da yapmış diye sıralandığı zaman gururla çoluğum çocuğum yaşasınlar istiyorum. Arkamdan dua edilsin istiyorum. Başka da beklediğim yok. Yani önümüzde 3-4 tane ciddi iş var.
Evet.
Bayram sonu Çalakamış'ı onlara başlayacağız. Bir yanda pazar, bir yanda belediye binası, bir yanda bu şeylerin, hayvan barınağının yapılması. Yani canları kurtaracağız. Rehabilitasyon merkezini kuracağız. Yeri zaten vermiştik Büyükşehir'e. Birlikte yapacağız. Onunla ilgili ödeneği var. Sayın Uğur Başkanım da biliyor. Birlikte onu yapacağız. Beyşehir Belediyesi klinik sistemlerini alacak ve bakımını, sağlığını hayvanlarımızı koruyarak ve vatandaşın ayağının altından toplayacağız. Ama sahiplendirme zorunda olduğumuzu biliyoruz. Devletimizin alacağı kararları bekleyeceğiz. Ona göre de yol alacağız. Biz rehabilitasyon merkezimizi ve yuvalarını yapacağız. Benim örneğimden fazla olanlar da var. Altı olan var.
Halil Posbıyık var mesela.
Muğla efendim.
Halil Posbıyık var. Altıncı.
Mesela Karabük'te Halil Posbıyık var 6. dönem. Mesela Büyükçekmece'de Hasan Akgün var 6. dönem. Muğla'da Osman Bey vardı, Osman Başkan. Onun da 6. dönemde bıraktı. Şimdi Sayın Eskişehir Belediye Başkanı da yine herkese 6. dönem bıraktı. Benimki 5. Benim söylediğim boşa geçmemiş bir 5 yıl. Yarın bunları basın toplantısında size anlatırım. Her dönemin çok önemli işleri vardır. Bu dönemin flaş işleri de Yembos'un açılışı, doğalgazın gelişi, bunlar sıradan mevzular değil. Bunu bize sağlayanlara minnettarım. Bizim için gece gündüz çalışan, bizim doğru anlattıklarımızı doğru aktaran kişilere de, yani bu toprağın art niyeti olmayanlara, ağzıyla karnı aynı olanlara, bu cümlem önemli. Öbür türlü hiç kimseye teşekkürüm olmaz. Halkı yanıltanlara değil, doğruları söyleyenlere ve bu uğurda samimiyetle çalışanlara minnettarım. Çok teşekkür ediyorum.